Tekrar hoş geldin yolcu. Benim adım Aytaç Ertekin ve burası SITU. Sessizliğin içindeki tanı, uzay. Birlikte sessizliği dinliyor ve sakladığı hikayeleri arıyoruz. Önceki bölümlerde Sadhana ile birlikte Orta Hindistan'ın tarım arazilerinde yürüdük ve Büyük Elek hakkında bilgi edindik. Ardından Anadolu'da evren ile bir ateşin yanında oturduk ve yaşam başlaması için gereken hassas koşulları, köz bölgesini keşfettik. Peki ya bir uygarlık tüm bu engelleri aşarsa? Ya fırtınalardan sağ çıkıp alevini dengede tutup gelişmeye başlarsa? Evrendeki sessizlik başarısızlıktan değil de başarıdan kaynaklanırsa? Bu saman etkisi. Sessiz, içsel bir yok oluş. Adı Inari'ydi. Bir zamanlar hayalleri vardı. Şimdi bir pencerenin kenarında oturmuş, şehri sönmekte olan bir ateş gibi izliyor. Neon tabelalar gri gökyüzüne karşı yanıp sönüyordu. Artık kimsenin karşılayamadığı veya ihtiyaç duymadığı şeylerin reklamları. Aşağıdaki sokaklar bomboş. Kahkaha yok, oynayan çocuk yok, sadece vızıldayan makineler ve uğuldayan dronlar. İnari bir mum yaktı. Yapay zeka tarafından yönetilen hükümet sayesinde elektrik şimdilik hala çalışsa da. Bunun uğur getirmesi için olduğunu söylüyordu. Ama belki de başka bir şeydi. Belki de birileri bir yerlerde alevi görür diye umut ediyordu. Eski ahşap çerçeveli bir fotoğrafa baktı. Büyük babası altı çocukla çevrili. Yepyeni bir arabanın önünde gururla. Umut ve hayat dolu bir aile. Inari'nin kuzeni yoktu. Kardeşi de. Soyu onunla sona erecekti. Dairesi tek bir kişi için çok geniş ama yalnızlığını içine sığdırmak için çok küçüktü. Duvarlar, ziyaret etmeyi her zaman planladığı yerleri gösteren dijital çerçevelerle süslenmişti. Antik kalıntılar, yemyeşil ormanlar, kristal plajlar, hepsi gerçek yerler. Ancak çevresel çöküş veya aşırı turizm nedeniyle kapatılmışken yine de görüntülerde mükemmel bir şekilde korunmuş yerler. Bir zamanlar aşık olmayı hayal ederdi ve onu buldu. Üniversitede sırılsıklama aşık oldu ve o da Inari'yi sevdi. O zamanlar mümkün gibi görünen gelecekler Geç saatlere kadar uyanık kalmalarını sağlar ve planlarlardı. 2, belki 3 çocuk sahibi olmayı konuşurlardı. Hafta sonları kırsalda çocuklarına yıldızları, bitkileri ve tarihi öğretirken hayal ederlerdi. Dronlar tarafından teslim edilmeyen, birlikte pişirilmiş yemekler için arkadaşlarının bir araya geleceği mütevazi bir evin tasarımını çizerlerdi. Ama ikisi de zor gerçeği fark etti. Hayallerini kurdukları hayat onlar için ulaşılmazdı. İyi kariyerler, aile kurmayı mümkün kılan türden işler. Nüfusun %1'i bile olmayan şanslı azınlığa aitti. Rakamlar ortadaydı. Bir çocuğu büyütmenin bedeli artık 20 yıllık bir emeğin karşılığını bile aşıyordu. Konut, barınmadan ziyade bir yatırım aracı haline gelmişti. Kariyerde rekabet etmek için gereken eğitim mali açıdan felaket getiriciydi. Ve kariyerde uzman olmak için bile değil de sadece ilgili kalmak için gereken zaman ilişkileri sürdürmeye ve geliştirmeye hiç vakit bırakmıyordu. Kaybetmeleri için tasarlanmış bir oyunu kazanmaya çalışarak daha çok çalıştılar. Ve zamanla işlerinde bir şeyler kırıldı. Kadın değişti, İnari değişti. Bir zamanlar parlak yanan aşk, sessiz bir umutsuzluğun ağırlığı altında söndü. Kadın biraz daha iyi bir pozisyon için başka bir kıtaya taşındı. Geçici olması gereken mesafe kalıcılaştı. Konuşmaları kısaldı, sonra seyrekleşti. Sonra sessizliğe gömüldü. Sonunda bildirimlerde durdu. Şimdi aile yok, gelecek yok. Sadece hayatta kalmak var. İnari bir zamanlar var olan bir dünyanın eski fotoğrafları arasında gezinmeye başladı. Yeşil parklar, gülen çocuklar, dans eden aşıklar. Hepsinin nereye gittiğini merak etti. Ve hepsinin aslında hiç gerçek olup olmadıklarını merak etti. Takvimi avatarların yapay bir coşkuyla projeleri tartıştığı sanal toplantılarla dolu. Sosyal medya yıllardır gerçek bir sohbet etmemiş arkadaşların yaşamadıkları hayatlar hakkında kurgulanmış içerikler paylaştığını gösteriyordu. Özü olmayan sadece bağlantı yanılsamaları. Arkadaşları <clears throat> sadece hayatta kal İnari diyordu. Ama o daha fazlasını istiyordu. Yaşamak istiyordu. Gençken satın aldığı gereksiz şeyleri hatırladı. Ivır zıvır, alet edevat, dikkat dağıtıcı şeyler.
Bunların herhangi birinin bir anlamı olup olmadığını merak ediyordu. Deposu hiç kullanmadığı ama atmaya da kıyamadığı eşyalarla doluydu. Bir zamanlar bir şeylere sahip olmanın önemli göründüğü bir zamanın fiziksel kalıntıları. Bir zamanlar insanlık yıldızlara uzanıyordu. Şimdi inari kaygısıyla savaşmak için haplara. Büyük babasının nesli roketler inşa etti ve Mars'ta koloniler hayal etti. Ebeveyninin nesli yörüngedeki istasyonlarla yetindi. Onun nesli dairelerinden hiç çıkmadan sanal gerçeklikte uzay yolculuğu simülasyonları izliyordu. Ve merak etti. Bu kadar parlak şekilde yanan biz, bir tür olarak bu kadar hızlı sönüyorsak, ani bir kıvılcım ve ardından rahat bir yok oluş, tıpkı saman alevi gibi. O zaman eğer varsa dünya dışındaki diğer medeniyetler için de umut var. Belki de evren bu kadar sessiz olmasının nedeni budur. Dışarıda pus ve yıkık kulelerin ötesinde yıldızlar hala parlıyor. Sessiz, soğuk, izliyor. İnari'nin hikayesi bilim kurgu gibi gelebilir ama belki de şimdiden yaşanıyor. Ben buna saman etkisi diyorum. Fermi paradoksuna olası bir yanıt. Bir uygarlık tüm filtreleri aşar, dengelenir, inşa eder, gelişir, bağ kurar ve sonra içe çöker. Ne savaşla ne salgınla, kendi başarısıyla. Sadece birkaç nesilde insanlık kırsal yaşamdan dijital dünyaya sıçradı. Köyler boşaldı, şehirler doldu. Kültürler birbirine karıştı, bağlar çözüldü. Ve sessizce doğum oranları düşmeye başladı. Bu örüntü kıtalar ve kültürler boyunca şaşırtıcı bir tutarlılıkla tekrar ediyor. Toplumlar zenginleştikçe, eğitim seviyesi arttıkça doğum oranı azalıyor. Kariyer için çocuk yapmayı geciktirme özgürlüğüyle başlayan süreç yapısal imkansızlığa dönüşüyor. Konut fiyatları uçuyor. Rekabet kızışıyor. Eskiden çocuk büyütmeyi mümkün kılan sosyal destekler yok oluyor. Artık birçok ülke nüfusunu yenileyemiyor bile. Sayılara bakın. Güney Kore'de doğurganlık oranı 0.78. Yenilenme oranının yarısından az. Japonya'da her yıl nüfusundan neredeyse yarım milyon insan kaybediyor. Çin'in nüfusu tek çocuk politikasının terk edilmesine rağmen beklenenden onlarca yıl önce azalmaya başladı. Bir zaman büyük aileleriyle tanınan Afrika ve Orta Doğu bölgelerinde bile doğurganlık modellerin çok ötesinde düşüyor.
Çocuk sahibi olmak artık sadece parayla değil, zamanla, istikrarla, huzurla da pahalı hale geldi. Bir çocuk varlık ister, ilgi ister, güvenlik ister. Ama sürekli üretkenlik ve uyum isteyen bir ekonomide bunlar lüks oldu. Ve rekabet arttı. Herkes gittikçe azalan yüksek statülü pozisyonlar için savaşmak zorunda. Birçoğu vazgeçiyor. Bazıları geri çekiliyor. Dijital dünyalar başarısızlık riski olmayan sahte başarılar sunuyor. Kimyasal konforlar geçici kaşe sağlıyor. Bağ kurmak, rekabet etmek, üretmek için gelişmiş olan evrimsel itki, kolay ödül sunan teknolojilerle kısa devre yaptırılıyor. Yalnızlık yayılıyor, güven azalıyor, cinsiyet ilişkileri tuhaflaşıyor ya da yok oluyor. Ve böylece yavaşça, sessizce uygarlıklar büyümeyi bırakıyor. Japonya, Güney Kore, Avrupa'nın bazı bölgeleri, gelişmekte olan ülkeler bile erken işaretleri gösteriyor. Daha yaşlı nüfus, daha az çocuk. Milyonlar için tasarlanmış şehirler yarı kapasiteyle çalışıyor. Öğrenci bulunamadığı için okullar kapanıyor. Emeklilik sistemleri tersine dönmüş nüfus piramitleri altında çöküyor. Yenilikler yavaşlıyor. Çünkü toplumlar risk almak yerine elindekini korumayı seçiyor. Ve bu sayıların arkasında İnari gibi insanlar var. Işıkların birer birer sönüşünü izleyen. Gelişmiş gibi görünen bir toplum ama içten içe boşalıyor. Şimdi bunu başka dünyalarda hayal edin. Yıldızlara ulaşan uygarlıklar ve sonra solanlar. Savaşsız, felaketsiz, sadece sessizlik, sadece konfor, sadece yok oluş. Belki de evrendeki sessizlik bir çığlık değil, bir fısıltıdır, bir uyarı. Milyarlarca dünyada defalarca anlatılan bir hikaye. Yükseldiler, geliştiler. Yaşamayı unuttular ve yok oldular. Uzaktaki bir astronomun teleskobu belki yükselen bir uygarlığın sanayi izlerini algılamıştı. Atmosferik değişimler, enerji salınımları, yapay ışıklar. Ama o sinyaller zirve yaptıktan sonra yavaşça azaldı. Ani bir felakette değil, yavaş bir geri çekilmeyle. Belki onlar da bizdekilerin ilk işaretlerini gördü. Yavaşça kararan şehirler, sessizce küçülen nüfuslar, amacını unutan medeniyetler. Ama belki de hepsi değil.
Belki de bir yerlerde bir uygarlık döngüyü kırdı. Belki biri ilerlemeyle anlamı dengelemeyi öğrendi. Teknolojiyi insan bağlarını yedeklemek değil, güçlendirmek için kullandı. Bolluğun hayatın ikame etmek değil, desteklemek için kullanıldığı toplumlar inşa etti. Belki biri büyümeyi kırılmadan öğrendi. Sadece hayatta kalmayı değil, yaşamayı öğrendi. Ve belki onların sinyali hala geliyor. Bizim dünya duymamızı bekliyor. İşte bu yüzden arıyoruz. Kendimizi anlamak için, kendi saman etkimizden sağ çıkmak için. Çünkü sessizlik içinden yalnızca bir ses bile geçebildiyse, belki bir gün bir yerlerde birileri gökyüzüne bakar ve bizi duyar. Bu bölümde saman etkisini inceledik. Felaket değil, çürümeyle gelen bir filtreyi. Konfor, kopuş ve yavaş tükenişin getirdiği sessiz bir çöküş. Şimdiye kadar Fermi paradoksuna dair 3 olası cevabı keşfettik. Felaketlerin büyük eleği, yaşamın nadirliğine dair köz bölgesi ve şimdi içsel çöküşün saman etkisi. Bir sonraki bölümde sinyallerin doğasına daha yakından bakacağız. Gönderilen ve kaybedilen. Uygarlıklar birbirini ıskalamış olabilir mi? Zaman ya da iletişim biçimleri uyumsuz olabilir mi? Belki de çevremiz konuşmalarla dolu ama biz onları duyamıyoruz. Ben Aytaç, burası SITU ve birlikte keşfedeceğiz. Sessizliğin içindeki tınıyı, buzayı.